Hanimiş kurtla, hanimiş böcükle? Da. Hanimiş böcükle, hanimiş gödenle? Da. Hanimiş bunlar, hani neredesiniz? Da.
La öyle bununla uğraşır mı? Aa böyle ağzını doldurucaksın, doldurucaksın. Aa böyle yapacaksın. La yeğenim, karnıma bir şey oluyor la. Yaş fındığı çok yedik la. Bana dediler mi çok yeme töllek olursun dediler. Oo. Bu ne la?
Anam la, daha ne geliyor başıma, ne yapıyor ka? <laughs> Boğazımda fındık kaldı. La bacanak, ne kadar iyice oynuyorsun sen, bana da öğretsene la. Dün akşam neredeydin lan sen? Ha? Niye gelmedin ne yuvi? Ha?
La karı, ormanda uyuyakalmışım. Vurma da. Lan niye vurayım? Nezaket. Sana bir soru soracağım ka. Hindi kalabalığın içine girmiş. Ne demiş?
Ne mi demiş? Ne bileyim la ben.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. <laughs>